İnsan olmak zor. Düşünmek bizi diğer canlılardan ayıran en güçlü özelliğimiz. Bazılarımız için bir lanet, bazılarımız içinse çözümün ta kendisi. Düşünce yapımızı değiştirmek tek başınayken mümkün değil. Bu yüzden diyoruz ki insan insanla iyileşir. Bazı insanlar kendi psikolojik süreçleriyle ilgili çok farkındalık sahibi oluyor. Ama sorunlarının kaynağını ne kadar bilse de bunu değiştirmekte zorlanıyor. Yani farkındalıklarını hayata entegre etmekte zorluk yaşıyor. Mesela diyor ki her şeyi biliyorum, farkındayım. Bunlar babamın beni yetiştiriş tarzından dolayı böyle oldu. Ya da annem bana hep böyle davrandığı için ben de böyle biri oldum. Bu yüzden böyle psikolojik problemler yaşıyorum ama değiştiremiyorum. Yani her şeyin farkındayım ama değiştiremiyorum. Aynı şekilde davranmaya devam ediyorum. Şimdi bu farkındalık konusu tabii ki çok önemli bir adım. Yani psikolojik olarak değişmek istiyorsak bunun ilk adımı farkındalık kazanmak. Ama sadece farkındalık kazanarak değişmek herkes için ya da her problem için mümkün değil. Bu biraz psikanalitik yaklaşımın, yani Freudian yaklaşımın yanlış anlaşılmasından kaynaklanan bir durum. İşte çocukluğumuza inelim, psikolojik problemimizin kaynağını bulalım, bununla yüzleşelim, sonra da tamamen sağlıklı biri olarak yaşamaya devam edelim. Yani tabii bu konusuna göre, kişisine göre yeterli de olabilir. Ama birçok kişi de sorunların kaynağına inmenin davranışlarına çok yansımadığından yakınabiliyor. Sorunun kökenlerine inmek, bununla yüzleşmek kendimizi anlamak için elbette çok önemli. Hem de bitmeyen bir süreç bu. Yani psikanalitik terapiler yıllar sürebiliyor. Bu bir yandan ufkumuzu çok açan bir şey, bir yandan da entelektüel olarak bize haz veren bir şey. Ama Confucius'un dediği gibi bilmek uygulamaktır. Değişmek, bunu davranışa dökmek, hayata bu farkındalıklar eşliğinde yeni bir adaptasyon sağlamak işin diğer yarısı. Yani farkındalık değişim için tek başına yeterli değil. Peki değişim için nasıl bir yol izlemeliyiz? Değişim için ilk adım bu konuda gerçekten istekli olmak. Buna çeşitli ekollerde istek, istenç, dilek gibi isimler verilmiş. Biz basitçe istemek diyelim. Değişmek için istemek ve bu konuda sorumluluk almak çok önemli. Mesela sorunlarımızın çocukluğa dair ebeveynlerimizle ve yetiştirilişimizle ilgili bazı nedenlerini anlamış olabiliriz. Ama bu farkındalık bazen sorumluluğu üstlenmemizi de engelleyebiliyor.
Suçu hep geçmişe atarak veya ailemize atarak kendi sorumluluğumuzdan kaçabiliyoruz. Yani mesela diyoruz ki işte babam beni böyle yetiştirmiş. Çok otoriter davranmış. Annem beni çok korumuş, o yüzden böyle olmuşum. Keşke böyle bir aileden gelmeseydim. Çok daha farklı biri olabilirdim diyoruz. Ama bu tavır şu anki değişim sorumluluğunu tamamen aileye yüklemek oluyor. Yani sürekli ailemizi eleştirerek bir yandan kendimizi anlaşılmış hissediyoruz, bir yandan da sorumluluğu geçmişe atıyoruz. Tabii ki biz çocukken bu sorumluluk büyük oranda onlara aitti ya da çevremize aitti. Ama artık büyüdük ve geçmişi değiştiremeyiz. Şu an yapabileceklerimiz, şu anki davranışlarımız artık tamamen bizim sorumluluğumuzda. Buna da yetişkin olmak diyoruz aslında. Bu yüzden sorumluluk kavramı çok önemli. Yani değişimin somut olarak gerçekten ortaya çıkışı sorumluluk alıp bunu eyleme dökmemizle oluşuyor. Eylem yani davranış da bunun son aşaması. Değişimin kanlı canlı ortaya çıkışı son olarak eylemle gerçekleşiyor. Evet, geçmişimizde birer kurbandık ama geleceğimizin suçlusu biz olacağız. Şimdi bu konuda bir örnek üzerinden ilerleyelim. Mesela sosyal kaygısı olan birisiniz. İnsanlarla iletişim kurmak sizin için çok zor. Sosyal ortamlardan kaçıyorsunuz. Şimdi bu konunun kökenlerine indiniz ve ailenizle ilgili, onların size olan davranışları ile ilgili olarak böyle bir savunma geliştirdiğinizin farkına vardınız. Mesela babanız çok otoriterdi, sizi hep eleştiriyordu. Anneniz her davranışınızı yorumluyordu, düzeltmeye çalışıyordu. Siz de iletişimi böyle bir şey olarak öğrendiniz. Eleştirilmekten korkuyorsunuz. Biriyle konuşurken hatalı bir şey söyler miyim diye hep kendinizi izliyorsunuz. Sürekli kendinizi kontrol ediyorsunuz. Utanç duygusu yaşıyorsunuz ya da bu duyguyu yaşamaktan çok korktuğunuz için bunu yaşama ihtimaliniz olan ortamlara dahi girmekten hep kaçınıyorsunuz. Şimdi burada bunun tamamen nedenlerini, kökenlerini anladık diyelim. Peki bir anda düzeliyor mu sosyal kaygılı olma durumu? Hayır, çoğu zaman düzelmiyor. Çünkü bu konuda sorumluluk almadık. Gerçekten değişimin olması için bu farkındalığı eyleme dökmemiz gerekiyor. Bunun için de bir yol haritası çizmek faydalı olabilir. Mesela hayatta zorlandığınız durumlarla ilgili hiyerarşik bir liste yapabilirsiniz. Bu listeye özellikle yüzleşmekten kaçındığınız durumları yazabilirsiniz. Yani psikolojik probleminiz nedeniyle hayatta ne yapmakta zorlanıyorsanız, hangi durumlardan kaçınıyorsanız bunları listeye ekleyin. Sonra bu listeyi puanlayın. Hangileri daha kolay, hangileri en zor? Bunları sıralayın.
Mesela listenizdeki en alt madde insanlarla konuşurken hatalı cümle kurmak diyelim. Zorluk olarak on üzerinden iki puan. O zaman eyleme dökmeye buradan başlayabilirsiniz. Gidip arkadaşlarınızla konuşurken bilerek hatalı cümleler kurmak, saçmalamaya çalışmak gibi meydan okumalar yapabilirsiniz kendinize. Burada eskiden öğrendiğiniz davranış kalıplarını kırmak, korktuğunuz şeyle yüzleşmek net olarak değişimi size getirir. Tabii bunu bir kere yapmak değil, yeni davranışı alışkanlık haline getirmek gerekiyor. Hayatınız boyunca yüzlerce kez uyguladığınız davranış kalıbını değiştirmek için bir kere farklı davranmak yeni bir alışkanlık kazandırmaz. Bunu yeni normaliniz haline getirmeniz gerekiyor. O yüzden bir süre boyunca sürekli bir çaba harcamanız gerekecek. Ancak düzenli ve sürekli bir çabayla bunu devam ettirdiğinizde değişim mutlaka gerçekleşecek. Sonuçta sözün özü değişmek son raddede eylemle mümkün. Ama bu eyleme gelene kadar da öncelikle önünüzde bir süreç var. Bu süreç bazen zor olabilir, dirençlerle karşılaşabilirsiniz. Hatta değişime direnip kendinizi sabote edebilirsiniz. Çünkü bu problemli davranışlarımızda da kısa vadeli kazançlarımız var. Bunları kaybetmemek için değişime direnebiliyoruz. Mesela anksiyete bozukluğuna sahip birisi, yani kaygılı birisi her zaman durumun içindeki potansiyel tehlikelere odaklanıyor. Tehlikeleri fark edip kontrol etmeye çalışarak kendini güvende tuttuğunu düşünüyor aslında. Yani kaygılı kişi için bu bir kazanç. O an olası tehlikeleri öngörüp kendini koruyor. Şimdi hiç tehlikelere odaklanmamaya çalışmak onun için korunmasız kalmak gibi olduğundan kaygılı kişi bu açıdan değişim sürecinde kendini sabote edebilir. Bir şekilde yine kötü bir olasılığa karşı kendince ufak bir önlem alarak anlık rahatlama yaşar ve sonra yavaş yavaş tekrar eski döngüsüne geri dönebilir. Burada da farkındalık konusunun önemi tekrar devreye giriyor. Değişimi istemenizi engelleyen, sürece taş koyan neler olduğunu süreç boyunca gözlemlemek önemli. Süreci şöyle özetleyebiliriz. Bu süreci farkındalıkla başlattık. Problemlerimizin kökenlerini anlamaya başladık. Sonra söz konusu psikolojik problemimizin hayatımıza nasıl dahil olduğunu gözlemlememiz gerekiyor. Problem nasıl ortaya çıkıyor? Hangi durumlarda daha çok ortaya çıkıyor? Sonra nasıl ortaya çıktığını fark ettiğinizde burada ne gibi bir değişim yapabileceğinizi anlamaya başlıyorsunuz. Değiştirmeniz gereken şeyi anladığınızda gerisi istemek, karar vermek ve son aşamada eyleme geçmek. Yani bu sürecin bu kadar geniş betimlemesini yapmaya çalışıyorum ama bunu gözünüzde büyütmeyin. Eylem demek illa çok aksiyonlu bir şey değil. Bazı şeyleri yapmamak, yapmamayı tercih etmek de bir eylem. Bir jest, bir mimik de bir eylem. Mesela insanları hep memnun etmeye çalışan, bu yüzden de kendini ihmal eden biriyseniz, diğer insanlara karşı kendi sınırlarını çizmekte zorlanan biriyseniz, buradaki eylem başkalarını memnun edici davranışı yapmamak olabilir.
Mesela böyle birisiniz, memnun edicilik şeması olan birisiniz ve bunu değiştirmek istiyorsunuz. Bu şema örneğin hayatınıza şu şekilde dahil oluyor. Bir tartışmada, konuşmada diğerlerinin fikirlerine karşı gelmek sizin için zor bir şey. Hep diğer fikirlere hak verip kendi fikrinizi söylemiyorsunuz. Hep insanlara onaylayıcı cümleler kuruyorsunuz. Burada sadece onaylayıcı cümle kurmamak bile ya da çok küçük bir jestle, mimikle karşınızdaki kişiye katılmadığınızı belli etmek bile bir eylem aslında. Burada sorumluluk alarak kendiniz oldunuz. Hep yaptığınız gibi karşı tarafı onaylamadınız. Kendi fikrinizi söylemeseniz bile ilk aşamada bir jestle ya da mimikle katılmadığınızı belli ettiniz. İşte bu değişim. İşte şu an farkındalığınızı hayatınıza dahil ettiniz. Kendiniz oldunuz. Sonuçta bu değişimin ne oranda olmasını istiyorsanız, hayatı ne oranda farklı yaşamak istiyorsanız o oranda bir sorumluluk alıp bunun için çaba sarf etmek sizin elinizde. Değişim sizin elinizde.